Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, yapı kapışması yapacağız. Yanımda gene kuzenim var.
İyi merhabalar.
Burada ikimizin de e, yapma kısımları var. Kırmızı benim bu arada, onu söyleyeyim. Burada duvar var birazcık büyük. Eymen kopyacı olduğu için. Şimdi basıyorum. Ya oğlum twerk atma, bas.
Ben basacağım. Ben basacağım.
Bas hadi.
Q.
Ne geldi?
Araba.
Araba yapacağız. Araba ev mi ama?
Normal araba yapacağız işte.
Ama araba yapmayak iyiydi ya. Neyse.
Sildim.
Diğerlerinde ne varmış? Ada ve mini şehir. Neyse, araba en kötüsü geldi bu arada.
Karışık koydum.
En kötüsü arabaydı ya. Bizim şansımız da var ya.
Tamam hadi. Eşyaları seç.
Seçiyorum.
Bir tane.
Şimdiki. Oğlum yan yana tuttuğumuz için biraz gözüküyor.
Sen gayet kopyacı değilsin.
Ha, adamı görüyorsun. Beton. Şimdi ben birkaç tane beton alacağım. Siyah beton.
Ben her zaman araba yaparken şeyle başlanır. Tekerleklerle.
Zaten. Arkadaşlar ben hemen temelini atayım. Ee, göstereyim size nasıl olmuş falan. Geliyorum hemen. Arkadaşlar ee, tekerlekleri yaptım. Şimdi arabanın gövde midir? Şey mi? Bir kısmını yapacağım. Eymen ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi Eymen'den gizli Eymen'e bakacağım. Hadi bakalım. Hmm, arabasını şu an bu şekilde yapıyor. Benim arabam daha güzel olacak. <laughs>
Biri mi bakıyor lan?
Bakmıyor kimse. Neden baksın ki bir? Ee, şimdiki.
Neyse.
Arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor. Bence benim arabam çok daha güzel olacak. Hadi isterseniz Eymen trolleyelim birazcık. Şimdi yukarıdan T N T atacağım.
Orada biri mi var?
<clears throat>
Ne yapıyorsun burada?
Hiçbir şey yapmıyorum oğlum. Arabamı yapıyorum. Sen niye benim arabama kopya çekiyorsun?
Kopya çekmiyorum.
Şimdi arkadaşlar. Ben sabah yapayım mı Eymen? Arkadaşlar şimdi T N T atacağım.
Lo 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 lo. Adam çok güzel olacak. Batuhan'ı ezeceğim.
Lan! Ya o araba patlamadı.
<laughs>
<laughs>
Arabası patlamamış ya.
Kim attı lan o T N T'yi? Batu!
Ne oldu?
Sen yapıyorsan vallahi döverim seni.
Ya ben yapayım oğlum. Creeper patlamıştır ya.
Oğlum yaratıcıdayım, nasıl patlasın ki?
Ya başka bir şeyden patlamıştır ya. Ben yapmadım bir şey.
Hmm, öyle mi olmuş?
Evet, ben bir şey yapmadım.
Hmm, arkadaşlar siz görüyorsunuz. Eğer Batuhan yaptıysa videoyu yorumlarda söyleyin bana. Ben yorumlarınızı teker teker okuyorum. Lan ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar onu geride bıraktım. Süreden geç kalacak. Arkadaşlar yani sizin için kendimi riske atıyorum. Şu an benim yaptığımı öğrense beni keser atar. Gebertir beni.
Bunu kim yapıyorsa onun omzunu bip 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 bip.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi ben birazdan biraz daha troll düşüneceğim. Ee, hemen şu kısımları da yapıp geliyorum.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi e, Eymen'i nasıl trolleyeceğimi buldum. Ee, Eymen'e türlü türlü işkenceler yapacağım. Şimdi arkadaşlar T N T işini de geçtim artık. Çok kötü şeyler yapacağım, görürsünüz. Şimdi Eymen sesimi duymuyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi buna ne oluyor lan? Hayır. Kim yaptı lan onu? Neyse. Neyse, neyse, neyse. Eymen çok... Bunu kim yapıyorsa o cezasını çok büyük çekecek. Bir daha yapmasın lütfen.
Batu, sen ne yaptın?
Ha? Oğlum T N T geldi bana ya.
Nasıl oldu onu?
Bayağı T N T patlattı. Bak sana da T N T gelmiş değil mi? Gördün. Ben yapmıyormuşum yani.
Hmm. Ha, öyle mi oldu?
Ha, öyle oldu.
Hmm, ben hala senden şüpheleniyorum ama.
Benden mi şüpheleniyorsun? Oğlum ben şu an mis gibi arabamı yapıyorum yani.
Evet.
Dur öyle. Lan tavuk! Tavuk yağıyor. Tavuk yağıyor. Hayır, hayır. Tavuk yağdı. Tavuklar üzgünüm, yakacağım size. Tavuklar çok üzgünüm bunu yaptığım için. Eymen senin için de üzgünüm.
Ne oldu? Ben ne yaptım?
Araba, arabana baksana bir.
Ee, arabamda.
<laughs> Arkadaşlar böyle böyle tavuk yağdırısı olacak bu. Demek ki anlaşamıyoruz. P V P'ye davet ediyorum seni. Bu video bittikten sonra P V P.
Siktir. Siktir.
Niye? Ha, yeneceğimi biliyorsun ya. O yüzden mi yoksa? Korktun mu?
Yok. Bunun için cevapsızım.
Korktuysan söyle.
Bunun için cevapsız.
Arkadaşlar ben bu kısmı da yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar e, evimde T N T makinesi yapmaya karar verdim. Şimdi arabam bu şekilde. Arabamı birazcık güvence altında tutacağım. Bakalım ne olacak. Şimdi şuraya farları falan yapacağım. Araba şimdilik bu şekilde. Şimdi T N T makinesi için malzemelerimizi alalım. Arkadaşlar ben alıp geliyorum. Arkadaşlar makineyi yaptım. Şöyle sonsuz çalışacak. Şimdi biraz sonra içine T N T'leri koyacağım. Ben arabamı yapıyormuş gibi yapayım biraz daha. Şöyle.
Batu, senin araban ka- ne kadar kaldı?
Benim arabama çok var daha ya bitmesine.
Benimki bitti.
Ne ara bitti lan?
Kolay. Çerez mayonez.
<laughs> Kolay. Kesinlikle kolay ya. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız?
Böyle savruf yok.
T N T'leri koyacağım. Beni görmez inşallah.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Eh.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapayım. Senin için elmas yağdıran makine yaptım.
Yoksa.
Hiç görmedim ya. Şimdi arkadaşlar çok büyük bir ceza çekecek beni yakaladığı için. Sen görürsün. Zibidi.
Batu. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ya. Arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar.
Hayır patlattım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Yerim patladı.
Nasıl patladı? Kaç tane T N T ile?
Bilmiyorum, saymadım.
beş. beş ton. Neyse arkadaşlar ben şuralara da yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaparken bir kez daha trolleyeceğim.
Benim pat... Ya
<laughs> Tekrar patladı. Bakayım. Birazdan görünmez olup yanına gideceğim. Ve ona böyle bloklarını falan kıracağım arkadaşlar. Ağlıyor. Ağlıyor. Arabanın içini yapmama gerek var mı ya? Vallahi çok uğraştırıyor.
Yok.
Yapmasam olur mu içine?
Evet, ben de yapmadım.
Ya. Senin araban iki boyutlu zaten. Ay, sen arabanı görmedim. Nasıl ki araban acaba?
İki boyutlu olduğunu nereden biliyorsun?
E, bence öyledir. O hızlı bitirdiğine göre. Arkadaşlar ucuz yırttık.
Hmm, senden şüphelenmeye bak.
Ne? Önünde. E, iki, iki boyutluysa, iki boyutluysa eğer çok kötü şeyler yaparım sana.
Arkadaşlar.
E, doğru tahmin etmeme rağmen.
Arkadaş, arkadaşlar bu videoda çok emek veriyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Sen emek veriyorsun. <laughs> Sen emek veriyorsun, ben vermiyorum. <laughs> Sana emek vereceğim, bekle sen.
Her yeri patlat.
Arkadaşlar şimdi az sonra görünmezlik iksiri. Hatta şimdi içeyim. Üstünde set yok değil mi? Set yok, okey. Şimdiki. Arkadaşlar. Ee, ne diyecektim? Görünmezlik iksirini alayım. Ay ya. Şimdi aldım. Bir de ee, sadece hiçbir şey yapmayalım. Görünmezlik iksirini içeceğim. Tamamdır, içtim. Şimdi arkadaşlar elime hiçbir şey almıyorum. Şimdi gidiyorum.
Batu kolayı alsana oyunu.
Neden?
Tamam tamam alma, boş ver.
Arkadaşlar <laughs> darmadağın ettim. Tavuk sesleri geliyor. Ben bir adama bakayım ya. Lan sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar adam tavukta doldu. Arkadaşlar hemen ben buraları temizleyeyim ve arabamı iyice biraz daha yapayım, geliyorum. Arkadaşlar araba bitti. Şükür. Allah'a şükür. Bir saattir şu arabayı yapmaya uğraşıyorum. Ya bitti. Şöyle rüzgarlık falan yaptım. Egzoz yaptım. Duman çıkıyor. Ondan sonra böyle yani içini
Ben de arabamı düzeltmeye uğraştım patlattığım için.
ben patlatmadım.
Sen patlat.
Ben patlatmadım. Benim arabam çok güzel oldu. Arkadaşlar yorumda belirtin. Eymen'in arabası mı daha güzel benim mi? Şimdi Eymen ben senin arabana bakayım mı ilk? Nasıl olmuş?
İlk seninkine bakalım.
İlk, tamam ilk benimkine bakalım. Bak benimki böyle.
O üç D yapmış.
Sen üçte yapmadın mı da?
Yo yo. Bakalım gel.
Benimkine bakalım şimdi.
Bakalım seninki nasıl olmuş.
Da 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 da.
Bu ne oğlum?
Oyuncak araba.
Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum bu çok küçük olmuş. Arkadaşlar yorumda e, belirtin. E, hangimizin arabası daha güzel olmuş. Böyle içeriklerin daha fazla gelmek istiyorsanız kanala abone olup e, video like atıp yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar öyle diyorum.
Lan ne yapıyorsun?
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.